Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mağara videosu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen uzatmadan, çok uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Freddy'nin mağarasına fakir girecek arkadaşlar. Slenderman'in mağarasına da zengin girecek arkadaşlar. Ve son olarak da Roblox'un mağarasına Mehmet Bey girecek arkadaşlar. Daha fazla da uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben Freddy'nin mağarasına giriyorum. Hadi bakalım, inşallah korkunç falan bir şeyler yoktur. Hadi giriyorum. 3, 2, 1. Olamaz. Hayır olamaz. Ben buraya girmem. Olamaz. Kan falan var burada. Olamaz, bu ne böyle? Neyse, kapıyı örtmüşüm, evet. Arkadaşlar burada kanlar falan var. Freddy burada ne yapmış arkadaşlar? Hı? Burada bir lav var. Buradan atlayamam. Neyse hadi atlayacağız. Olamaz. Hı? Bakın beni yakmıyor arkadaşlar. Bu bildiğimiz lav bloğuymuş. Lay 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 lay, neyse gidelim. Olamaz, orada Freddy var. Hı? Freddy'yi öldürmek için kılıç. Demek ki beni trollersin. Yok içinde kılıç falan arkadaşlar. Hep troll oluyor bunlar. Olamaz. Geliyor Freddy. Hayır gel, git gelme. Git. Git gelme git. Git. Olamaz. Arkadaşlar öldü. Heh. Aa, şalter çıktı içinden. Ve bir ruhu çıktı. Evet arkadaşlar, bu şalteri ne yapacağım bilmiyorum ama bunlar bana saldırabilir mi bilmiyorum. Hemen bir bakayım şöyle. Ay bunlar heykelmiş ya. Evet evet. Şuradaki kapıyı açacağım galiba şalterle. Hadi bakalım. Koydum şalteri ve açtım. Olamaz. Burada lavlar var. Ne yapacağım arkadaşlar? Hemen şöyle zıplayalım. Olamaz, olamaz, olamaz. Oh, geçtim. Burada eski püskü bir kapı var. Evet, burada silahlar var. Hemen alalım şu silahları şöyle. Olamaz. Hemen şöyle öldürelim arkadaşlar. Olamaz. Öldürelim şunları. Evet, öldürdük. Evet arkadaşlar, öldürdük onları. Hemen şuradan gidiyoruz. Açtık kapıyı. Ve burada bir lav ve su var. Arkadaşlar ben sudan gideceğim çünkü lav yakıyor. Evet arkadaşlar, ben her zaman sudan giderim. Olamaz. Çık şuradan çık. Gördünüz mü, su yakıyor. Demek ki o zaman lavdan gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aa, gördünüz mü? Lav yakmıyor. Şöyle şuradan gideyim hemen. Lav yakmıyor gördüğünüz gibi ama su yakıyor arkadaşlar. Hemen hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Olamaz, burada Freddy var. Olamaz. Olamaz. Seni öldüreceğim. Olamaz. Şimdi seni öldüreceğim. Al bakayım. Al bakayım. Öleceksin. Öleceksin. Heh, öldü. Ruhunu da alayım. Oha, ödüllerim. Hemen alalım ve arkadaşlar geriye hemen ben dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geri geldim. Ama bu arabaların benzinleri yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim süper arabalarım. Hemen şöyle dizeyim. Oo, çok güzel araba. Bunu ben kullanırım ama benzini yok arkadaşlar. Sürülmüyor gördüğünüz gibi. Ama direksiyonu dönüyor yani.
Bu nasıl bir arabaymış? Of, süper arkadaşlar, bu arabalar süper. Şimdi sıra buradaki arabaya bakalım. Of, bu da süpermiş. Arkadaşlar ben beğendim bu arabaları. Sizler de lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi böyle arabalar var. Şunu da koyalım. Neyse hadi sıra zenginde.
Evet arkadaşlar, fakir de arabalarını kaldırdı. Ve ben de Slenderman'in mağarasına giriyorum. Galiba korkunç, bilmiyorum. Hadi bakalım. Olamaz. Burada kan filan var. Ve lav var. Bu lavların üstünden atlamam lazım. Hop. Hop. Olamaz. Düşeceğim galiba. Heh. Bunlar ne arkadaşlar, görüyor musunuz? Slenderman ve kızı. Ve burada bir Slenderman var. Olamaz. Ve buradan geçelim arkadaşlar şöyle. Lazım. Olamaz. Oh, sön sön. Ateş sön. Heh, sönsün arkadaşlar. Evet, söndü arkadaşlar. İçeride biri var. Olamaz. Hı? Öldü arkadaşlar direkt. Evet, burada bir kitap var. Kitap ne? Ne? 12. Burada da bir kapı var. Şifre istiyor. 12 yazsak. Evet, olmuyor arkadaşlar 12. 12 yazıyor. Neyse, şurada bir kapı var. Hemen buradan gidelim. Olamaz. Orada bir Slenderman var. Olamaz, geliyor bu tarafa. Hı? Bir kitap daha düştü. Diyor ki 16. Demek ki kapının şifresi arkadaşlar 12 16. Evet galiba. Olamaz, burada biri daha var. Ve orada bir kapı var. Buradan da bir şey düştü. Neyse. Bu kitaplardan iki tane var galiba. Hatırlatalım diye. Kapının şifresi galiba arkadaşlar 12 16 ve buradan kılıç ve okla yay çıktı arkadaşlar. Çok süper. Hemen şöyle gidelim. Hemen kapının şifresini yazalım. 10, 2, 10, 6. Hı? Açıldı evet arkadaşlar. Burada bir sandık var. Hemen şöyle gidelim. Açalım şöyle sandığı. Burada ışıklandırmalar var arkadaşlar. Burada da bir blok var. Evet. Aha, silah çıktı. Silah çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle alalım silahlarımızı. Olamaz. Orada birileri var. Hı? Ne yiyor bunlar? Evet arkadaşlar. Bir kitap düştü işlerinden. Ruhlarını alalım.
Arkadaşım duruyor musun? Bu tarz videolar gerçekten bizi çok uğraştırıyor. Emeğimin karşılığında abone olup like atarsan sevinirim. Hadi tamam. Videomuz devam ediyor. Like atın.
Pardon, yanlış kitaba baktım. Güneş gibi sapsarıdır. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Anlamadım. Güneş gibi sapsarıdır. Burada kapılar var. Zümrüt, elmas, sarı. Arkadaşlar bir saniye, kitapta ne yazıyordu? Güneş gibi sapsarıdır. Demek ki doğru yol sarı. Ya burası? Anlamadım, galiba bura. Haydi inşallah buradır ya. Hı? Evet burası. Doğru yol, bravo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğru yolu seçtim.
Burada bir tabela var. Şimdi tek yapacağın şey lavın içinde gizli bölme var, onu bul. Hayır hayır, ben burada yanarım arkadaşlar. Neyden bahsediyor bu? Arkadaşlar lavın içinde yüzmemi istiyor. Ama yanarım. Galiba bu gerçek lav değil. Bu sahte lav. Evet. Lavın içindeki... Aha, burada bir yer var galiba. Lavın içinde gizli bölme var, evet. Aynen arkadaşlar, bulduk gizli bölmeyi ve ilerliyoruz. Evet, lavın içinde gizli bölme bura. Evet, gidiyoruz. Olamaz. Olamaz Slenderman. Olamaz, ne yapacağım? Şurada bir kapı var. Olamaz. Lütfen Slenderman abi bana bir şey yapma. Şuradan geçeyim. Hı? Evet, burada silahlar var arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım da şunları alalım. Minigun çıktı. Minigun'la onun için işini bitirebilirim arkadaşlar. Gel lan buraya. Al lan. Evet, öldü. Ruhunu alalım. Hı? Evet, benim hediyelerim de burada arkadaşlar. Hemen şöyle koyalım. Arkadaşlar şimdi ben hemen geri gelip geliyorum, hemen şeylerimizi yapıp. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geri geldim. Evet fakir geldim ve şimdi bu arabaları deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir arabamız var. Koyalım şöyle. Ama sürülmüyor, benzinleri yok. Ama ben buna benzin doldururum arkadaşlar. Bir tane de şöyle bir arabamız var. Süper. Evet arkadaşlar, böyle bir arabamız daha var. Bir tane de şöyle bir araba var. Evet, hepsi çok güzel arkadaşlar. Sıra Mehmet'te.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de Roblox'un mağarasına giriyorum. Evet, şu anda giriyorum. Olamaz. Orada biri var ve burada bir lav var. Galiba bu lav bloğu. Evet arkadaşlar. Bu bir lav bloğu. Olamaz. Geliyor bana doğru. Git buradan, git. Böyle onu öldürebilirim arkadaşlar. Al sana. He? Öldü arkadaşlar ama kitap oraya düştü. 768. Bu ne demek oluyor şimdi? Aynen arkadaşlar, bence kapının şifresi 768. 768. Niye açılmadı? Hı? Burada bir 9 var. Anlaşıldı. 97 68 97 68. Hı? Açıldı kapı. Olamaz. Suya değme ve arkana bakmadan bitir. Olamaz. Hemen arkamıza bakmadan bitirelim. Şöyle dikkatli bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Gittik ve geldik. Hı? Bir kılıç var. Evet arkadaşlar. Arkamıza bakmadan bitirdik. Olamaz. Öl öl. Evet, öldürdük. Hı? Bu kazmayla taşı kır. Hemen kazmamızı alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada taşlar var galiba, bu taşları kıracağız. Evet. Kırıyoruz taşları arkadaşlar. Şöyle kıralım hemen.
Ve evet, kırdık arkadaşlar. Burada bir yer var. Burada neler var? Hemen şuralara bir bakalım. Buralarda ne var? Neler var acaba? Bir saniye. Hemen şöyle. Hı? Kitap ve tüy. Hemen şu anahtar da var arkadaşlar. Çimen gibi yeşildir. Bu ne demek arkadaşlar? Bu ne demek oluyor? Ve anahtar çıktı. Kapı açılıyor mu? Olamaz, açılmıyor. Demek ki anahtarla açılıyor. Hı. Evet, açıldı arkadaşlar. Diyor ki çimen gibi yeşildir. Bu ne demek oluyor şimdi arkadaşlar? Doğru tüneli bulamazsan ölersin. Olamaz. Burada bir sürü tünel var. Hangisinden gideceğiz arkadaşlar? Bilmiyorum. Hangi tünelden gitsek acaba? Bir saniye, kitapta ne yazıyordu? Çimen gibi yeşildir. Demek ki demir, elmas, zümrüt. Evet, zümrütten gideceğiz. Evet arkadaşlar. Doğru yol, evet. Zümrütten gidiyoruz. Evet, burada bir yer var. Olamaz. Roblox düşmanı. Olamaz. Yardım edin. Şurada bir yer var. Olamaz. Elimde de hiçbir şey yok ama bunu ben böyle öldürebilirim. Öl, öl. Öl, ölsene be, öl. Öldürüyoruz arkadaşlar. Bana oyun hiçbir şey vermedi maalesef. O yüzden kılıçla öldüreceğim. Ölsene be, öl. Ve öldü. Hı? İçinden bir kitap çıktı. Ne diyor burada? Şifre 1104. Ne demek oluyor bu? Ha, demek ki burası. Hemen şöyle yazalım. Ve açtı kapıyı arkadaşlar. Oha, ne kadar çok hediyeler çıktı. Paralar da çıktı, zengin oldum. Ben dznkicka. Zengin olurum ulan, DZN Kiçka'yım ben. Evet. Hemen şöyle geri dönelim. Evet. Ve arkadaşlar hemen geri dönüp geliyoruz. Evet, ben de geldim. Gördüğünüz gibi arabalar falan çıktı. Hemen bu arabaları koyalım. Evet. Koyuyoruz şöyle. Güzel güzel arabalar çıktı. Oha! Ben bu arabalarla var ya. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben şu arabaları ortadan kaldırıp geliyorum. Sizler de kanalımıza abone olup videoya like atarsanız videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.